Beylikdüzü'nde oturuyorum. İşte evin balkonu. Az ileride binalar var ve bir tarla var. Bu tarla artık arsa. Fakat tutuşturmuşlar. Yangın çıkmış. İtfaiye gelmiş. Söndürmeye uğraşıyor. Yazık. Neden böyle yapıyorlar? Niçin yapıyorlar? Ya bu binalara bir şey olursa? Bunu yapanlar bulunmalı, cezalandırılmalı. Bu itfaiye arabasının suyu yeter mi bilmiyorum. Küçücük bir araba. Başka araba da gelmedi. Epey hafifledi. Büyük tehlike içindeyiz. Allah Teala korusun. Çok düşüncesiz insanlar var. Çok. Şurada elektrik trafosu var. Eğer yangın burada olsa temelde büyük tehlike olacak. Ve bu trafonun olduğu yere de yakın işte yangın olan yer. Ve bir yol var, ana yol. Biraz ileride deniz. İşte itfaiye aracının suyu bitmek üzere. Belki de bitti. İtfaiyeci yangının ortasında geziyor. Yazık. Çok yazık. Çok yazık, çok. Çok yazık. Duman duman etraf.